Merhabalar, bugün kadın hastalıkları ve doğum stajının menstrual döngü konusunu ele alıyor olacağız. Bu noktada menstrual döngü konusunu net anlayabilmemiz için hormonal sistemi iyi kavramamız gerekiyor. Hipotalamustan GnRH hormonu ön hipofiz bezini uyararak buradan LH ve FSH salınmasını sağlıyor. LH ve FSH hormonları kadınlarda yumurtalıkları uyarıyor. Buradan estradiol, namıdiğer östrojen ve progesteron salınımını sağlıyor. Bu iki hormonumuz ilerleyen süreçte menstrual döngüyü yönetiyor olacak. Bunlara değineceğiz tek tek. GnRH, gonadotropin releasing hormon, LH luteinleştirici hormon, FSH folikül stimüle edici hormon anlamına gelmekte. Evet, yumurtalıklara geçecek olursak, yumurtalıklar foliküller bulunduruyor içerisinde. Bu foliküllere küresel hücre koleksiyonu diyebiliyoruz. Bu foliküllerin içerisinde ise tek bir tane oosit mevcut. Oositlerin etrafında teka ve granulosa isimli hücreler mevcut. Bu hücrelerden hormon üretimi sağlanıyor. Her menstrual döngüde bir adet baskın bir folikül salınıyor. Buna da ovülasyon diyoruz. Genelde döngünün ortasında 14. günde gerçekleşiyor. Devam edecek olursak menstrual döngüyü bazı fazlara ayırıyoruz biz. Bu fazlara ayırmamızın sebebi de yumurtalıklarda ve endometriyumda değişiklikler olması. Yani yumurtalıkta farklı değişiklikler, endometriyumda farklı değişiklikler mevcut. Yumurtalıktaki fazlara foliküler ve luteal faz olarak isim veriyoruz. Endometriyumdaki değişikliklerin gerçekleştiği fazlara da proliferatif ve salgı fazları ismini veriyoruz. Foliküler fazda foliküllerin gelişimi mevcut. Luteal fazda ise eğer hamilelik gerçekleşirse buna hazırlık yapılıyor. Şimdi biz menstrual döngüyü 28 gün olarak isimlendiriyoruz ortalama olarak. Bu 21 ile 35 gün aralığında da sürebiliyor. Bireyden bireye değişebilen bir faktör. Bu noktada fazları tek tek inceliyor olacağız. Şimdi döngüyü 3 kısımda bir hormonal değişiklikler, yumurtalıkta olan değişiklikler ve endometriyumda olan değişiklikler olarak 3'e ayırdık. En altta endometriyumdaki değişiklikleri görüyoruz. Burada ben ilk olarak hormonal değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada kesikli siyah çizgilere ovülasyon diyoruz. Burası 14. güne denk geliyor yaklaşık olarak. Bunun öncesi foliküler faz, sonrası luteal faz. Birinci yarıda genelde östrojen hakimiyeti görüyoruz ve östrojen yavaşça yükseliyor gördüğünüz gibi. Bu östrojenin yavaşça yükselmesiyle beraber bir LH piki gerçekleşiyor burada. Bu pikten de yaklaşık olarak 36 saat sonra yumurtalık ovüle oluyor. Yani yumurtlama işlemi gerçekleşiyor. Ovülasyondan sonraki ikinci yarıda ise progesteron hakimiyeti mevcut ve bu progesteronun azalmasıyla beraber adet dönemi gerçekleşiyor.
Şimdi burada LH ve FSH hormonlarının da hakimiyetini görebiliyorsunuz. Önemli faktör LH piki. Burada LH bir zıplama gerçekleştiriyor ve bununla beraber ovülasyon gerçekleşiyor. Burası önemli bir nüans. Bununla beraber yumurtalıkta ise ilk yarıda foliküler fazdan bahsettik. İkinci yarıda korpus luteum oluşuyor. Burası korpus luteum. Zaten luteal faz ismini buradan alıyor. Korpus luteum da progesteron üretiminden sorumlu. Endometriumdaki değişikliklere gelecek olursak burada birinci olarak adet dönemi denmiş. Bu adet dönemi önceki periyodun, önceki döngünün adet dönemi oluyor. Bu adet döneminde gördüğünüz gibi endometrium duvarının yıkımı gerçekleşiyor ve sonrasında östrojen artışıyla beraber bir proliferasyon evresine giriliyor. Yani endometrium duvarları kalınlaşıyor. Daha sonrasında ise bu endometrium duvarlarındaki boyut aynı kalıyor ancak hamilelik eğer gerçekleşecekse bunun için salgı üretimi mevcut. Bu döneme de sekresyon dönemi ismi veriliyor. Evet, devam ediyorum şimdi. Burada fazları tek tek inceliyor olacağız. İlk olarak foliküler ve proliferatif fazdan bahsedelim. LH pikini konuşmuştuk. LH piki ve yumurtlamayla beraber menstruasyon işlemi gerçekleşiyor. Tabii ki LH pikinden sonra ovülasyon gerçekleştiğini unutmamamız gerekiyor. Bu foliküler fazda estradiol yani östrojen seviyesinin yavaşça yükseldiğinden bahsetmiştik. Ovülasyonla beraber dominant bir adet folikül salınıyor. Genelde foliküler fazın süresi 10 ila 14 gün aralığında sürebiliyor. Tabii ki bu bireyden bireye değişiklik gösterebiliyor demiştik. Bununla beraber özellikle östrojen maruziyetine bağlı olarak bir proliferasyon yani rahimde bir kalınlaşma görüyoruz. Ve yaklaşık 10 kattan daha fazla bir kalınlık artışı mevcut. Aynı zamanda yine bezler, stroma ve kan damarları da bu evrelerde genişliyor. Evet, devam ediyoruz. Ovulasyona geldik, yani yumurtlama. Burada döngü ortası piki yani LH pikinden bahsetmiştik. Östrojenin tetiklemesi sonucu LH'de pik gerçekleşiyor ve LH pikinden 36 saat kadar sonra da yaklaşık olarak foliküllerden oosit salınımı gerçekleşiyor. Bu noktada gebe kalmak isteyenlerin ovülasyon testi yapmasındaki maksat ise bu LH'ın idrarda saptanabiliyor olması. Yani gördüğünüz gibi bu 36 saat sonra ovülasyon gerçekleştiği için LH pikinden bu testin temeli de LH'ın idrarda saptanmasına dayanıyor. Şimdi bir kavramdan bahsedelim. Orta ağrısı dediğimiz bir kavram Mittelschmerz olarak geçiyor. Bu döngü ortasında hafif ya da tek taraflı bir ağrı gerçekleşmesi. Bu noktada bunun patolojisinde folikülün büyümesi ve kanamalı olarak yırtılması yatıyor. Saat ya da gün içerisinde geçmesi bekleniyor. Bu orta ağrısı dediğimiz kavram apandisit gibi bazı hastalıklarla da karışabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor.